Bir dakika.
Başkanım buyurun. İşte bak İbrahim abi. Karşında herkesi ters yüz eden büyük adam.
Evet.
Gelmez, gelmez, gelmez dedi.
Gelmez mi? Ben de dedim ki şişeler feda olsun dedim.
Ama ama bir dakika, ondan bir ses geldi mi?
Evet.
Ki seslenme sürpriz yaptı.
Geleceğim gelmeyeceğim sürpriz yap.
Büyük adam çünkü. Sen de büyüksün de bu abimiz öyle bir insan değil.
E, gelir ya.
Ses çıkmayan yerden korkacak.
Demek e, şey müstesna kaideyi bozmaz o.
Bütün güzelliğiyle geldi bak.
Müstesna kaideyi bozmaz. Yani bir, bir şişe biranın hatırı var.
Bütün güzelliğiyle geldi.
Sana kıyak yaptı o zaman.
Abiciğim ben ona bir şişe değil bir kasa desin
Gelmez dedim, geldi.
Bu adam
almazsam yüzüme tükür.
Sonuç bu kadar.
sırf sana bira içirmek için geldi.
Faruk menajerim.
Özellikle.
Başkanımız geldi, kurucu başkanımız.
Canım hoş geldin. Yalnız e, e, masa tenisi e, menajerimizi göremedik.
Şahane geçti.
Şey Gökhan,
Turnuva başladı.
Evet.
o şarap aklımda yani ben daha yeni geldim.
Ha, do, a, yalnız çok kalabalık vardı.
Paylaşımı bile ben yaptım.
Pazar günü geldim.
on iki kişi vardı. dokuz oyuncu, üç seyirci olmak üzere.
on beşe çıktı sonra. on beşe çıktı.
O yani e, tabii sonra oluk oluk akın akın insanlar geldi.
Kayıt kamera var.
Ama menajere menajere göremememiz e, bizde düş kırıklığı yarattı.
Ve hakikaten menajer ne oldu? Ka- trafik kazasını yapmasın bu adam ya.
Rakiplerimi seyretmeye geleceğim dedim. Rakiplerimi göreyim de.
Çok güzel.
Biraz
İsar abi bizi mutlu ettin abi. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. İbrahim İbrahim kaptanımızı gerçekten böyle zor duruma düşürdün.
Ya niye zor duruma düşüyorsun?
Gelmez dedin.
Bak başkanımız sırf sana bir şişe bira içirmek için özellikle geldi.
Neler yaptın? Neler yaptın?
Yani kıymetini bil bence.
Ben ya İsar abi desin ki perşembe akşamı her akşam içerim.
Ha söylesin duygularını, düşüncelerini söylesin.
Perşembe akşamı her akşam içerim.
Hayır söylesin. Hani canlı yayında söylesin o zaman.
İsar Başkanım bu akşam bir an benden.
Oo.
Ee, görüyorsun değil mi?
Biz gol oynamayacağız.
Evet.
Tamam.
Tebrik ediyorum.
Hadi, tamam. Kim kim defansını dizdi mi?
Hoş geldin diyorum. Ve maç sonucunu artık attığın gollerle şey yapacaksın.
Bunu ön libero oynatacağım.
Bütün gollerim İsar abime armağan yine her
Evet.
İlk önce Nejat, ben Kenan arkada oynayalım.
zamanki. Yalnız
İçer abi hoş geldin.
Tamam, güzel. Tamam.
Nasılsın?
Sen yap takımı.
Pimpon ne oldu? Kamera şeyden seyrediyordum yayında.
Kay kayıt yaptık atacağım.
Orta
dakika dakika attık.
Hayır.
sahada kim var bizim?
Seyrettim ama şey
Ön libero dört.
Ve Uğur beni yendi.
Uğur'la oynuyordu.
Ha, Uğur var yanında.
Ben bir kişiyi yendim. Ondan sonra Apo çok iyi oynadı.
Apo herkese hacamat etti. Kenan da ona <laughs> hacamat etti.
Veysel abi iyi oynadı. Kenan yani. Ama Kenan en iyisi şu an.
Apo hiç beklenmiyordu, sürpriz.
Hoş geldin Zapro.
İsar başkanımız.
İsar abi, İsar Başkan'ın altında.
Apo başkanımız. Menajerimiz arkanda kendisi.
Ben ha ben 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 menajer.
Gö- Gökten de kaptanımız.
Ha. Masa tenisinde de Levi bugün
Gökhan da birinci kaptanımız. Bendeniz
Yani kulüp benim.
arkanı Heh, aynen.
Çantacı.
Kameraman. Yalnız yalnız
Mehmetciğim hoş geldin. Girebilirsin.
Tam te tam teşkilatlı kameraman Cevat Karakelle.
e, yalnız şey, e, Aziz Yıldırım bir akşam konuşuyor. Verdi gazı Ali Koç'a, verdi gazı.